Gelî hevalên hêja û bi xêr hatin Fêrgeha Kurdî. Em hatin waneya nehemîn û îro mijara me di kurmancî de ergativî ye. Ji xwe hûn jî dizanin zimanê Kurdî û Tirkî ji hev gelek cuda ne. Aîdê malbatên cuda ne, taybetmendiyên wan cuda ne. Lê bi min cudahiya herî mezin ev mijar e, ergativî ye. Em ê vêga bi kûrahî lê binêrin di kurmancî de ergativî çawa çêdibe. Arkadaşlar dokuzuncu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Kürtçe'de ergatiflik kavramını işleyeceğiz. Şimdi ergatifliği şöyle açıklayabiliriz. Aslında birazcık görmüş olduk biz bu konuyu geçen dersimizde. Arkadaşlar ergatiflik fiilin özneye göre değil de nesneye göre çekimlendiği, nesnenin etkisi altında kaldığı durumdur. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Eğer Türkçe ergatif bir dil olsaydı ben seni görüyorumu biz bene göre çekimliyoruz ya. Ben seni görüyorsun olacaktı örneğin. Sene göre çekimlenecekti. Yani bu şekilde oluyor. Nesneye göre çekimlendiği durum. Gelelim bunun Kürtçedeki yerine. Arkadaşlar biraz bilgi sahibi olalım konuştuğumuz dil hakkında. Kürtçe yarı ergatif bir dil. Yani sadece geçmiş zamanlarda ergatif var ve geçmiş zamanda fiilin geçişli olduğu durumda var. Şimdi tam bir önceki dersimizde geçişli fiiller için geçmiş zamanı öğrendik. Ve orada fiilin nesneye göre çekimlendiğini öğrendik. Örneğin ben elma yiyorum dediğim, ben elma yedim dediğimde orada elma tekilse işte tekil yapıyorduk, çoğulsa çoğul yapıyorduk. Şimdi elma yerine başka nesneler olursa nasıl olacak? Biraz ayrıntısını ineceğiz bu dersin. Belem peşil li ser mînakan binêrin ka ergativî ji me re çi dibêje. Mînaka yekem min sêv xwar. Ez çi fehm dikim di vir de? Min sêv xwar. Ben elma yedim. Sadece tek bir elma var. Peki ben bunun tek bir elma olduğunu nereden anlıyorum arkadaşlar? Çünkü bakın geçen dersimizde dedik ki işte xwarin geçişli bir fiil. Çünkü hem e, neyi yedim bunun cevabı var. Hem de e, vücudumuzun tek bir parçasıyla yapıyorduk. Bu da diğer ipucumuzdu. O yüzden geçişli ise özne büküme uğruyordu. Nesneye göre çekimliyorduk. Nesne tekilse herhangi bir ek yok. Burada ne anlıyorum? Elmanın tek bir elma olduğunu anlıyorum. Em dîsa werin min sêv xwarin. Ez ji vir çi fehm dikim hevalno? Dîsa bi heman şeklê lêker gerguheze, li gorî bireserê tê kişandin, kirde ditewe. Ez ji vê qertafa pirjimarê fehm dikim ku min ji sêvekê zaftir sêv xwarin, ango hejmara sêv hejmara sêvan pirjimar e. Ji sêvekê zaftirin. Arkadaşlar aynı şekilde min sêv xwarin dediğimde yine elmaya göre çekimliyorum ama artık burada elmanın çoğul olduğunu anlıyorum. Şuradaki çoğulluk ekinde. Bir de arkadaşlar dikkatinizi çeksin. Min sêvan xwar aa, değil. Çünkü iki tane bükümü yan yana kullanamayız. Birazdan ayrıntılı bu kuralları işleyeceğiz teker teker. Em werin ya dawî min du sêv xwarin. Dîsa qertafa pirjimariyê heye.
Ji ber çi? Ji ber ku evan ji xwe diyar e, du sêv, du sêv yani ji sêvekî ji xwe zaftir e. Yani di vir de jî bi tevayî dîsa pirjimar e, ji ber wê jî di van de her duyan de her defa pirjimarî hatine. Em dikarin çi bêjin hevalno? Di van her sê hevokan de jî lêker li gorî sêvê ango li gorî bireserê tê kişandin. Üçünün ortak yanında arkadaşlar fiilin nesneye göre yani elmaya göre çekimlenmesidir. Lê ergativî çi ye? Kam hinek dijî bi berfirehî lê binêrin. Rewşa lêkerê ya ku li gorî bireserê tê kişandine, fiilin nesneye göre çekimlendiği durumdur. Bunu artık anladık. Şimdi Türkçe'ye değerlendirecek olursak e, belki kafanızda bir karşılaştırma yapmak istersiniz. Tirkî zimanekî akuzatifi. Türkçe akuzatif bir dil yani ergatif değil. Lêker her tim li gorî kirdeyê tê kişandin. Fiil her zaman nesne, e, özneye göre çekimlenir. Ben seni görüyorum derken burada bene göre ya da ben seni göreceğim gelecek zamanda yine bene göre ya da geçmiş zamanda ben seni gördüm yine bene göre. Her zaman özneye göre çekimlenir. İşte kişi ekleri alır. Lêker her tim li gorî kirdeyê ango ben tê kişandin. Di kurmancî de ev tişt çawa dibe hevalno? Kurmancî zimanekî nîv ergatif e. Kürtçe yarı ergatif bir dil. Yarı ergatif. Tenê di demên borî de lêker di bin bandora bireserê de dimîne lê divê lêkera me gerguhêz be. Sadece geçmiş zamanlarda fiil nesnenin etkisi altında kalır ama fiilin geçişli olması durumunda arkadaşlar. Çünkü örneğin ez çum dediğimizde işte gitmek geçişsiz de o yüzden özne yalın halde ez çum ben gittim. Burada herhangi bir ergatiflik durum yok. Zaten nesne yok. Hani geçişsiz fiil ne demek? Nesnenin olmadığı fiil demek. Eğer nesne varsa yani fiilimiz geçişliyse e, o fiil nesnenin etkisi altında kalır. Şimdi örneklere bakalım. Ez sêvekê dixwim. Ben bir elmayı yiyorum. Tu sêvan dixwî. Sen elmaları yiyorsun. Ew ê sêvê bixwe, o elmayı yiyecek. Li gorî kirdeyê. Her tim li gorî kirdeyê hatiye kişandin. Yani diğer e, işte şimdiki zamanda, gelecek zamanda, e, geniş zamanda bu, bu durumlarda hep özneye göre çekimleniyor ve o yüzden kişi ekleri alıyor gördüğünüz gibi. Ama geçmiş zamanda baktığımızda min sêv xwar, min du sêv xwarin. Ben elma yedim, ben iki elma yedim. İkisinde de nesneye göre çekimlenmiş. Burada artık özneye göre çekimlenmemiş. Arkadaşlar bundan daha önce bahsetmiştim. Bu cümleyi daha önce kurmuştum. Hatta bu cümlenin geçmiş zamanlarda çok işe yarayacağını da söylemiştim. Fiil her zaman yalın olana göre çekimlenir. Her zaman yalın olana göre çekimlenir. Burada ez yalın eze göre, tu yalın tuya göre, ev yalın eve göre, sêv elma yalın. Bakın bir büküm eki almamış sêv'e göre ya da du sêv yine yalın olan elma o yüzden du sêv'e göre çekimlenmiş. Her zaman yalın olana göre çekimliyoruz. Bükümlü olana göre değil.
Heke bireser cînav ve ev mînak mînakên herî xweş in, em her tim ji xwendekarên xwe jî dipirsin ka pêşî hûn bêjin. Ev ê em ê hinekî tiştekî cuda bikin niha. Ben seni gördüm. Em ê di kurmancî de çawa bêjin? Şimdi arkadaşlar ben seni gördüm, bunu Kürtçe'ye çevireceğiz. Görmek fiili geçişli bir fiil. Zaten nesne var. Neyi gördüm? Seni gördüm. Bunun cevabı var. Arkadaşlar şimdi biz ne yaptık geçişliyken? Birincisi bizim öznemiz büküme uğruyor. Yani ben ez diye onun artık bükümlü halini kullanmamız gerekiyor. O da nasıl? Min. Peki seni, sen neydi? Tu değil mi? Onun yazı, şey bükümlü hali de te. Ama arkadaşlar biz ne dedik? Özne büküme uğrar, nesne yalın halde kalır. O yüzden yalın halini kullanacağız. Men tu. Şimdi buraya kadar tamam, bir problem yok. Görmek geçişli. Dedik ki geçişliyse geçmiş zamanda nesneye göre çekimleyeceğiz. Yani tu'ya göre çekimleyeceğiz. Şimdi dîtin görmek, dit geçmiş zaman kökü ını attık orada. Peki dit yanına ne ekleyeceğiz arkadaşlar? Nesneye göre çekimleyeceğimiz için nesneye göre olan kişi ekini ekleyeceğiz. Min tu dîtî, ben seni gördüm olmuş oluyor. Min te dit değil. Min tu dîtî. Min te dit değil arkadaşlar. Burası çok önemli. Piranî hevalên ku Kurdî axivin yani kurmancî dizanin ergativê zav bikar naynin yani hinek winda bûye di zimanê me de ne ez ji bo gelemperî nabêjim yani hin cihan de ez wisa bêjim. Em îhmal dikin em dibêjin min te dît lê na min tu dîtî. Bu hemen şekli sen beni gördün. Şimdi aynısını yapacağız. İşte görmek yine e, geçişli o yüzden sen büküme uğrayacak. E, tu te olacak yani. Te. Şimdi ben yalın halde olmalı. Neydi Kürtçe'de ben? Ez. Yine dit bizim fiil kökümüz ama ez'e göre çekimleyeceğiz. Nesneye göre çekimleyeceğiz. Te ez ditim. Ez'e göre çekimledik. Gördüğünüz gibi kişi eki var. Ben onu gördüm. Ben büküme uğrayacak. Min. Onu. Onu gördüm. O neydi? Artık yalın halde olacak. Ev. Peki görmek dit değil mi? Gö- görmenin kökü. Ama biz ne dedik? Geçmiş zamanda üçüncü e, tekil kişi için olan ek kullanılmıyor. Kişi eki kullanılmıyor. Min ev dit. Min ev dit. O bizi gördü. Şimdi o nedir? E, ev. Peki bükümlü hali we ya da we. İkisinden birini kullanmamız gerekiyor. Biz neydi? Yalın halde em, we, anji we, em ve gazê dîtinê görmek ango dîtinê li gorî emê bikişînim. We, em, dîtin. Qartafa pirjimariya ji ber ku em pirjimar e. Yani qartafa kesan ait burada. Biz sizi gördük. Biz em bükümlü hali me. Siz hun ama burada artık yalın halde kullanacağız. Nesne her zaman yalın olur. Me hun dîtin. Yine hun'a göre olan kişi eki geldi burada. Siz onları gördünüz. Siz onları gördünüz. Nasıl olacak bu? Bükümlü halde ve yalın halde ama çoğul olan yalın. Ev. Şimdi onları gördüğünüz gibi burada bir çoğulluk var. O yüzden fiile de çoğulluk eki gelecek. Ve ev dîtin. Yani şöyle e, bir toparlayalım. Ne oluyordu? Özne büküme uğruyor. Nesne yalın halde kalıyor ve her zaman yalın olana göre çekimleniyor. Burada nesne yalın olduğu için fiil nesnenin etkisinin altında, yani nesneye göre çekimleniyor. Em berdewam bikin di kurmancî de ergatîvî. Di heb rêgezên gelek ku bi kêrî me were hene di vir de ya yekemîn du heb tewang nayên ba hevdu. Di kurmancî de du heb tewang nayên ba hevdu. Ya duyem jî di kurmancî de lêker her tim li gor ya xerû tê kişandin. Qasektin me ji xwe me ev tişt gotin. Arkadaşlar birinci kuralımız, eğer bu iki kuralı iyi bilirseniz hata yapma payınız çok aza düşüyor. Birinci kuralımız Kürtçe'de iki tane bükümlü yan yana gelmez. İkinci kuralımız ise fiil her zaman yalın olana göre e, çekimlenir arkadaşlar. Bükümlü hale göre değil, yalın olana göre çekimlenir. Şimdi önce şuradaki bir şeyi hatırlayalım. Bir e, diğer şimdiye kadar gördüğümüz zamanları bir hatırlayalım. Sonra örnekler üzerinden şu iki kuralı değerlendirelim. Dema niha, dema bê, dema bêya nêzîk de kirde xeriye bireser ditewe. Şimdiki zamanda, gelecek zamanda, yakın gelecek zamanda özne e, yalın haldedir, nesne büküme uğruyordu. Di demên borî de heke lêker ne gerguhêz be dîsa kirde xeriye bireser tune ji xwe. Eğer geçmiş zamanda eğer fiilimiz geçişsizse işte ez çûm ben gittim gibi orada kirde yani ez yalın halde kullanılıyor. Zaten geçişsiz demek nesnenin olmaması demek. Eğer fiil geçişliyse bu da geçen dersimizin konusu kirde ditewe tıpkı min dit gibi ancı e, min sêv xwar gibi. Min orada büküme uğradı kır öznemiz. Bireser xerûdimine sêv orada hep yalın kalıyordu. Şimdi bunu bir hatırladık. Bir de arkadaşlar bundan bir sonraki dersimiz yani son dersimiz tamamen bu <clears throat> şimdiye kadar gördüğümüz tüm büküm konularının özeti olacak. Yani biz bunların hepsini zaten gördük ama son bir toparlama amacıyla e, son dersimizde bunun üzerine olacak. Tam oturtacağız bu kavramları. Şimdi burada bunların açılımını bir yapalım. Ez te dibihîzim, ben seni duyuyorum. Bu bir şimdiki zaman cümlesi. Şimdiki zaman cümlesinde gördüğünüz gibi e, öznemiz yalın halde, nesnemiz büküme uğramış ve birincisi İki tane büküm yan yana gelmemiş, iki tane yalın da yan yana gelmemiş. Aynı şey. İkincisi e, fiil yalın olana göre çekimlenmiş, ez'e göre çekimlenmiş. Ez te dibîzim. Tu yê me bibînî, sen bizi göreceksin. Bu bir gelecek zaman cümlesi. İki tane yalın yan yana, e, iki tane yalın ya da iki tane bükümlü yan yana gelmemiş. Bir yalın, biri bükümlü. Yalın olana göre çekimlenmişiz. Tu'ya göre çekimlemişiz. Ew dike ji metroyê dakeve, o metrodan inmek üzere. E, yakın gelecek zaman cümlesi. Biri yalın, biri e, yani metrodan aslında burada hem edattan sonra büküme uğruyordu. Hem o yüzden büküme uğramış ama eğer normal bir nesne de olsaydı büküme uğrayacaktı. Bir yalın bir bükümlü oluyor ve eve göre çekimlenmiş. Min tu nediti, ben seni görmedim. Burada yine bir yalın, biri, e, biri bükümlü, biri yalın. Yine iki tanesi yan yana gelmemiş. Ve ne yaptık? Yine yalına göre çekimledik. Tu'ya göre çekimledik. Burada i kişi ekini görüyoruz. Tu'ya göre olan kişi ekini. Wan pirtûk xwendin. Onlar kitap okudular. Böyle çevirebiliriz. Arkadaşlar bunun burada çoğul eki olduğunu görüyoruz. Ama bu Wan'a göre değil, pirtûk e, çoğul olduğu için, yani birden fazla kitap olduğu için çoğul eki var. Ne yaptık? Nesneye göre, yalın olana göre çekimledik çünkü. Yalın olana göre çekimliyoruz. Wan bükümlü, bükümlü hale göre değil. Yine zaten görüyorsunuz. Biri bükümlü, biri yalın. İkisi asla yan yana gelmez dedik. Eğer şöyle bir durum olmazsa tabii hani edattan sonra büküme uğruyordu ya da e, tamlamalarda büküme uğruyordu. O durumları koymuyoruz. Normal estedibizm gibi yani iki tane bu şekilde yan yana gelmiyor. Belê niha stranekê ku ez bawer dikim em tev dizanin heye di vir de. Em li vê stranê binêrin ka ergativî çawa hatiye bikaranîn. Çi dibêje? Te ez kuştim, te ez kuştim Nesrînê. Ka binêrin te ez kuştim. Kuştin lêkereke gerguhez e. Ji ber wî bireser heye, kirde tewiyaye, bireser xerûmaye, li gorî bireserê hatiye kişandin. Bi heman şeklê. Dilêm dixwaze te bibîne, di tiştek tune ye, kulîlka sor û şînê tiştek tune ye. Te ez pîr kirim lê dînê. Me çi gotibû? Lêkerên ku bi kirinê çêdibin, hemû gerguhezin. Pîrkirin heye, dîsa ji ber ku gerguhez e. Kirde tewiyaye, bireser xerûmaye, yek tewandî yek xerû û li goriya xerû ango li goriya bireserê hatiye kişandin. Arkadaşlar burada e, çok şey e, meşhur bir şarkı var, Nesrin'e şarkısı. Şimdi burada ergatiflik nasıl kullanılmış buna bakalım. Te ez kuştum, sen beni öldürdün. Sen beni öldürdün. Öldürmek. Birincisi birini öldürmek. Neyi öldürmek? Yani bunun cevabı var. O yüzden geçişli. O yüzden orada sen büküme uğradı. Hani o bizim adımlarımız var ya işte birincisi işte özne büküme uğrar, ikincisi nesne yalın kalır, üçüncüsü nesneye göre çekimlenir. Eğer bunları karıştırıyorsanız bundan bir ve iki önceki derslere bakabilirsiniz, geçmiş zaman derslerine.
Nesne, şey, e, nesne yalın halde kaldı ve öldürmek fiili nesneye göre çekimlendi arkadaşlar. <coughs> Burada nesnemiz ez olduğu için kişi eki geldi. Nesneye göre çekimledik. Sondaki cümlede te ez pîr kirim, sen beni yaşlandırdın. Şimdi pîr kirin yaşlandırmak, pirbûn yaşlanmak. Biz demiştik ki kirin ile oluşan her fiil geçişli fiildir arkadaşlar. Zaten neyi, kimi soruların cevabını da veriyor. İşte neyi yaşlandırdım, seni yaşlandırdım gibi. O yüzden ne oluyor? Bir, özne büküme uğruyor. İki, nesne yalın halde kalıyor. Üç, nesneye yani yalın olana göre çekimleniyor. Ez'e göre çekimlenmiş haliyle ım kişi eki gelmiş. Naçil em li hîndariya xwe binêrin. Tu çima min nabînî? Em em ê van hemû hevokan bikin dema borî. Tu çima min nabînî? Ê çi be hevalno dîtin lêkereke gerguhez e. Lêker gerguhez be ev niha hevokeke dema niha ye. Gerguhez be yek kirde ditewe ev ê bibe te. Bireser xerû dimîne ev ê bibe ez. Li gorî ezê jî dê lêkera me were kişandin. Arkadaşlar sen beni neden görmüyorsun? Bu şimdiki zaman cümlesi. Bunu geçmiş zaman yapacağız. Hepsini geçmiş zaman yapacağız. <clears throat> E, görmek, birini görmek, bir şey görmek geçişli bir fiil. E, neyi sorusunun cevabı var. Ya da sadece gözlerle oluyor, vücudun bir parçasıyla oluyor. O yüzden geçişli. O yüzden bir öznemiz büküme uğrayacak. Tu t'ye dönüşecek. İki, nesnemiz yalın halde olacak arkadaşlar. Min eze dönüşecek. Üç, fiilimiz nesneye göre çekimlenecek. Yani te çima ez, bir de olumsuz yapacağız tabii ki. Geçmiş zaman olumsuzu ne ile oluyordu? Te çima ez nedîtim. Ne yaptım? Büküme uğrattım, yalın bıraktım. Yalın olana göre çekimledim. Şimdiki zaman cümlesini geçmiş zaman cümlesine çevirdim. Ev, bir de arkadaşlar bunları artık çözdük, açtık diye düşünüyorum. Şimdiki zaman cümlesinde şimdiki zaman kökü kullanılır. Geçmiş zaman cümlesinde geçmiş zaman kökü kullanılır. Çok ayrıntılı durmuştuk zaten bunların üstünde. <coughs> Ev pirtûkan dixwîne. Şimdi buna dikkat edin. O kitapları okuyor. O yalın, kitapları bükümlü, dixwîne okuyor, eve göre çekimlenmiş. E kişi şeklini görüyoruz. Bunu geçmiş zamana çevireceğiz. Okumak bir geçiş, geçişli fiil. O yüzden bunu bükümlü hale getireceğiz. Bunu yalın hale getireceğiz. Yalına göre çekimleyeceğiz. Ev kadın ya da erkek olabilir. Kürtçe'de bunlar ayrılıyor. We, anji we, dive ev êdî xerû be, dive di heptewang nayên ba hevdû. Wî, wê, kartafa tewangê bavêjin. Pirtûk, Xwendin. O kitap okudu. Daha sonra yine kitapları okudu ama burada artık pirtûkan diyemem. Çünkü iki tane büküm yan yana gelmiyor. Ben şuradaki ından zaten çoğul olduğunu anlıyorum. Birden fazla kitap okuduğunu anlıyorum. Zozan helbestan naxwîne. Kabınerin yek xerûye, yek dewan diye. Tam hevokeke dema niha yan ji dema fire. Em ê vîneka wergerînin dema borî xwendin dîsa wek vî. Xwendin gerguheze divê ev bitewe. Çawa bitewe? Ev mê ye, zozan mê ye. Em ê çi bêjin? Zozanê helbest nexwendin. Arkadaşlar aynı cümle. İşte bir kitap yerine şiir var sadece. Şimdi biz özneyi bükümlü hale getiriyorduk ya. Eğer tamam zamirse bükümlü zamir kullanıyoruz. Peki isimse ne yapıyoruz? Büküm ekini getiriyoruz. Zozane oldu. Dedik ki iki tane bükümlü yan yana gelmez. Zozane helbestan yanlış olur. Zozane helbest. Şimdi helbeste göre, şiire göre çekimleyeceğiz bunu. Ee, eğer yalın olsaydı nexwend ama çoğul olduğu için burada çoğul olduğunu görüyoruz zaten. Nexwendin yaptık. Ez wan diecibînim. Dîsa hevokeke dema niha ye. Ez wan diecibînim. Ez ê vîneka bikim dema borê ecibandin bi andinê diqede. Bi andinê biqede gerguhêz e, gerguhêz be. Kirde ditewe bireser xerû dimîne li gorî bireserê tê kişandin. Ez dibe min, wan dibe ew, min ew ecibandin. Dîsa ji ber ku pirjimar e qartepa pirjimariyê hatiye di vir de. Ew firavînê dixwin. Hevokeke dema niha ye. Xwarin gerguhêz e. Dîsa zê ha ev çi ye? Ev pirjimar e ne ji ber ku dixwin. Onlar öğle yemeği yiyorlar. Burada artık bükümlü hale getireceğim. Yalın hale getireceğim. Yalına göre çekimleyeceğim. Çoğul olduğunu görüyorum şuradaki ekinden. Kişi, çoğul kişi eki almış. O yüzden wan, firavîn, xwar. Burada tek bir öğlen yemeği olduğu için buraya çoğulluk getirmiyorum. Belê em hatin ya dawî mêvan fêkiyan tînin. Hevalno bala xwe bidin ev hevokeke dema niha ye. Diînin, ew dînin. Ango mêvan pirjimar e. Ez ê dîsa tewang bikim lê tewanga pirjimariyê lê zêde bikim. Divê ev xerû bimîne di dema borî de. Ê çawa bibe? Mêvanan fêkî anîn. Mêvanan fêkî anîn. Arkadaşlar şimdi misafirler meyve getiriyorlar. Meyveleri getiriyorlar. Bunu geçmiş zaman yapacağım. Birincisi getirmek, neyi getirmek cevabı var. O yüzden geçişli bir fiil. Meyvanı bükümlü hale getirmem gerekiyor. E, çoğul büküm eki neydi? Çoğul büküm eki meyvanan.
Artık e, işte de, demiştik ya şimdiki zamanda nesne bükümlü halde kullanılır ama geçmiş zamanda yalın halde olmalı. Yalın hale getirdik, büküm ekini attık. Feki. Bunu fekiye göre, meyveye göre çekimliyoruz. Birden fazla meyve getirdikleri için çoğul ekini ekledim. Şuradaki çoğul eki meyvandan dolayı değil, fekiden dolayı arkadaşlar. Yani yalın olana göre, nesneye göre çekimledim. Evet arkadaşlar, dersin sonuna geldik. Umarım siz de faydalanmışsınızdır bu dersten. Bundan bir sonraki hafta e, tavang büküm kavramını bir daha bir özetleyeceğiz. Hep birlikte tek tek öğreneceğiz. Zaten şimdiye kadar bütün dersleri topladığımızda aslında her şeyi öğrendik bükümle ilgili ama bir özet geçelim, daha iyi oturtalım istiyorum. Ee, bir dahaki dersimizde görüşünceye kadar umarım e, anlamışsınızdır bu konuyu da. Dikkat edin kendinize. Bi xatirê we hevalên hêja heta waneya bê li xwe miqate bin, li xwe baş binêrin.